İstanbul Kartal'da dün gece rehine krizi vardı. Bir çocuğu bıçakla rehin alan saldırgan özel harekat polisleri tarafından vurularak etkisiz hale getirildi. Yaralı saldırganın hastaneye kaldırılması sırasında rehin çocuğun yakınları zanlıya saldırınca polis havaya ateş etti. Zanlı Emre T. kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Kartal'da psikolojik sorunları olduğu belirtilen Emre T. adlı 22 yaşındaki genç sokakta oynayan bir çocuğu bıçakla rehin aldı. Yunus Mahallesi Algül Sokak'ta meydana gelen olay sonrası bölgeye asayiş ekipleri sevk edildi. Basın mensuplarının kendisini görüntülemesini istemeyen zanlı bir süre sonra gazetecilerin resmini çekmediğini ileri sürerek çocuğu evine çıkardı. Müzakereci polis tarafından iknaya çalışılan Emre T'nin olumlu cevap vermemesi üzerine olay yerine özel harekat polisleri çağrıldı. Yaklaşık 4 saat süren rehine krizi özel harekat polisinin operasyonuyla sona erdi. Yaralı ele geçirilen zanlı Emre T hastaneye götürülürken rehine çocuğun yakınları tarafından linç edilmek istendi. Bunun üzerine polis havayı ateş açtı. Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan saldırgan kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Rehin alınan çocuksa hafif bıçak yarası nedeniyle Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde ameliyat geçirdi. Çocuğun durumunun iyi olduğu kaydedildi.